Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Ordu'da düzenlediği halk oylaması mitingine katıldı. Konuşmasında CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu eleştiren Bahçeli, 15 Temmuz'dan bahsetmiyor, OHAL ilanlarını darbe görüyor, çürük tahtada geziyor, suya yazı yazıyor, ipe un seriyor. Türkiye muhalifleriyle al gülüm ver gülüm içinde dedi. Bahçeli, Amerika ve Rusya'yı da teröre destek vermekle suçladı.
Aşkına şehitler verdi toprak uğruna.
Kılıçdaroğlu FETÖ'den şikayetçi değil. 15 Temmuz'dan hiç bahsetmiyor. Bilakis OHAL ilanlarını darbe görüyor. Çürük tahtada geziyor, suya yazı yazıyor, ipe un seriyor. Türkiye muhalifleriyle al gülüm ver gülüm içinde.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin hedefinde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Ordu'da partililere seslendi. Kılıçdaroğlu'nu 16 Nisan'da halk oyuna sunulacak anayasa değişikliğinin içeriğini bilmemekle eleştirdi.
Hele hele 18 maddeyi açıp da okuma zahmetine hiç girmemiş. Anlattığını bilmiyor, bildiğini anlatamıyor. Devamlı mayına basıyor, devamlı gaflara imza atıyor. Bir de MHP'den kopup giden siyasi düşkünlerden Mehmet umuyor, onları kukla gibi oynatıyor. FETÖ'cülere ümit aşılıyor. Anayasa değişikliklerinin sonucunda tek adamlık geliyor diyor ama adamlık nedir bilmediği için HDP ve sözde milliyetçilerle çamura saplanıp patinaj yapıyor.
Devlet Bahçeli küresel güçlerin Fırat Kalkanı Harekatı'nı başarıyla gerçekleştiren Türkiye karşısında birleşerek terörizmi desteklediğini söyledi.
Görünürde birbirine rakip olan iki ülke, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya açıkça terör örgütlerinin hamiliğine soyunmuştur. Terörizmle mücadelede Türkiye'ye karşı iki yüzlü davrananların maskesi düşmüştür. Bunlar IŞİD'i yok etme pahasına bir başka terör örgütü olan PYD, YPG'yi desteklemektedir. Unutulmasın ki terör, terörle yok edilemez. Bunun örneği de dünya üzerinde görülemez.
Devlet Bahçeli konuşmasında partililerden halk oylaması için de evet sözü aldı.
16 Nisan'da evet diyecek misiniz?
16 Nisan'da Türkiye'ye omuz verecek misiniz? Evet, çözülmeye settir. Evet, çöküşe engeldir. Evet, büyümeye, gelişmeye, güçlü Türkiye'ye vizedir.